Güzel dünyamızı koruyacağız. Kodlar yok olacak, bize şans verin. Güzel dünyamızı koruyacağız. Tehlike dünyası yok olacak. Lyoko kodu tekrar kodlan. Lyoko tam bir sanal dünya. Lyoko kodu tekrar kodlan. Lyoko gerçek sanal dünya.
Hadi başlıyor muyuz?
Evet ama baş aşağıyız.
Hepinize merhaba çok sevgili okul arkadaşlarımız. Yetenekli muhabirleriniz Mili ve Tamiya bugün sizlere okuldan çok özel bir haber verecek. Aslında bunu hepinizin çok iyi bildiğinden eminim. Çünkü bu akşam okulumuzun yıl dönümü kutlaması yapılacak. Ancak ne yazık ki kutlamanın yapılacağı yere kameralarımızı koymak için izin almayı başaramadık. Ama şu anda bulunduğum yerden görüyorum. Geçen yılın güzellik kraliçesi, bu gecenin de en güzel kızı, tabii ki okul müdürünün kızı Sisi. Şimdi ona birkaç soru sormak istiyorum. Evet Sisi, bu büyük geceden önce televizyon izleyicilerine ne söylemek istersin?
Üzgünüm şekerim ama sadece profesyonellerle röportaj yapıyorum. Birkaç tane aptalla kaybedilecek zamanım yok.
Biz bunu okul haberlerinde yayınlayacağız. Basın özgürlüğü ne olacak?
Mili, senin yaşındaki küçük bir aptalın özgürlüğü olmaz, tamam mı canım? Ayrıca da bu saçma röportaja kimin ihtiyacı var? Bu arada kendini düşün ve çıkmak için bir erkekten randevu alman gerektiğini hatırlamaya çalış, olur mu? Birini ara. Hiç sanmıyorum ama yine de onlara bir sor.
Onlardan bana ne? Etrafta bir sürü oğlan var.
Öyle mi? O halde neden bekliyorsun? Onlardan birini dene. <laughs>
Aa, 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 şey Ulrich, şey acaba bu akşam benimle çıkar mısın?
Şey, özür dilerim Mili. Bence bu iyi bir fikir değil. Çünkü senden çok büyüğüm. Ve e, hem ayrıca Yumi'ye söz vermiştim.
Gördün mü? <laughs> Sana ne demiştim? Ama merak etme Mili. Yine de kumda oynayabileceğin bir oğlan çocuğu bulabilirsin. Eğer bulamazsan o zaman oyuncaklarınla oynarsın.
Mili, Mili bekle.
Kendinle gurur mu duyuyorsun?
Aelita, ben Jeremy. Duyuyor musun? Aelita.
Merhaba, iyi misin?
Ben iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Bu tepelerde dikkat çekici bir şey görmedim. Ortalık sakin. Tabii, şimdilik.
Biliyor musun? Araştırmalarımda ilerleme kaydettim. Gelip burada yaşayabilirsin.
Yani gerekli olan anahtarı en sonunda buldun mu?
Aa, hayır hayır. E, henüz değil ama onun üstünde çalışıyorum. Bu sadece bir zaman sorunu. Ondan sonra da Zeyna sana zarar vermeyecek ya da bize.
Bu harika. Teşekkür ederim.
Ağlama Millie. Kutlamaya biz de katılacağız. Ve Jim de gelecek haberler için tamam dedi. Saat dokuza kadar vaktimiz var.
Bu sadece vakit kaybı.
Aa,
Kimsenin bizimle ve haber yayınımızla ilgilendiği falan yok. Artık hepsinden nefret ediyorum. Hatta bu dünyada yaşayan herkesten nefret ediyorum.
sen ne dediğinin farkında değilsin. Çünkü şu anda...
Yeter artık, hepinizden çok sıkıldım. Beni rahat bırakın.
Hey! Ulrich biraz daha nazik davranabilirdi.
Neden bu kadar dalgınsın Ori? Millie yüzünden mi? Ona evet demeliydin. Çünkü kutlamalardan hoşlanmam.
Siz birlikte mi katılacaksınız?
Sisi ona çok kötü davrandı. Ayrıca da onun dış güzellikten başka hiçbir özelliği olduğunu düşünmüyorum.
Çok doğru ama belki de ileride dünya güzeli olur.
<laughs> Dünya güzeli mi? Bence o sadece kendi dünyasının güzelidir. <laughs>
Sen benim kaç yaşında olduğumla ilgilenmiyorsun değil mi? Biz birbirimizi anlıyoruz. Biz saçma sapan şeylere değer veren diğer çocuklar gibi değiliz. Onlardan küçük olduğumuz için bizi ciddiye almıyorlar. Hiç değilse bir kez olsun onlardan daha büyük olsak, işte o zaman bizimle alay etmezler değil mi?
Millie! Orada mısın? Orada mısın? İyi misin? Sinirin geçti mi? Hadi gel.
Tamam tamam geliyorum. Sen burada kal tamam mı? Seni almaya geleceğim.
Kutlama için röportaj yapmamız gerekiyor. Unuttun mu?
Hey, bütün gün peşimde dolaşmayacağınızı umut ediyorum. Bildiğim kadarıyla güzellik uzmanı değilsiniz. Peşimde dolaşmanıza gerek yok. Anlaşıldı mı?
Aa, biz düşündük de sizi...
Bir öğüt vereyim. Düşünmeyin, bu size uygun değil.
Aa, e...
<laughs> Ah. Ah. Bu kutlamada bir sürü bebek olacak ve her şeyle de eğlenecekler. Ah. Ulrich'in bir başkasıyla çıkması beni deli ediyor. Buna inanamıyorum. Eğer Ulrich'le biri çıkacaksa bu kesinlikle ben olmalıyım. Ben bir starım ve okulun da divasıyım. Hmm. Ne? Ha? Hmm. Kim o? Kim o? Cevap verin. Aa, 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 aa.
Hadi odalarınıza gidin. Ortada bir sorun yok.
Bu gerçekten de muhteşem bir haber olacak.
Ne dersiniz? Sizce de bu işin arkasında eski dostumuz Zana olabilir mi?
Hı hı.
Ne düşünüyorsunuz?
Basit bir elektrik kontağı. Çünkü pek çok alet aynı hatta bağlanmış.
Evet, hoparlörler, lambalar, bilgisayar ve saç kurutma makinesi falan hepsi aynı anda çalıştırılmış.
Bu kadar çok elektrikli cihazın <clears throat> bir arada çalıştırılmaması gerektiğinden haberi yok muymuş?
Hmm.
Neler olduğunu bilmiyorum ama bana sorarsan bunu Sisi yapmış olmalı.
Seninle aynı fikirde değilim.
Hayır! Oyuncak ayım burada değil.
Ha ha! Ha! Sizi yakaladım. Barakada oyun oynamanın yasak olduğunu bilmiyor musunuz?
Bir dakika durun Jim. Çünkü burada benim...
Nedenini öğrenmek istemiyorum. Buranın çocuklar için çok tehlikeli olduğunu yüzlerce defa söyledim size. Şu paslı aletlere bir bakın. Neden gidip oyun bahçesinde oynamıyorsunuz?
Aa, ama... Aa, biliyoruz ama...
Mazeret istemiyorum. Hadi çabuk oyun bahçesine gidin, anlaşıldı mı? Hemen burayı terk edin.
Zaten siz her şeye sınır koyuyorsunuz.
Şimdi beni çok iyi dinle. Senin yerinde olsaydım yolumu değiştirirdim küçük kız.
Küçük kız mı? Tamam, çok gencim, ne olacak? Sadece sizin gibi büyükler mi her istediğini söyler?
Ha, demek artık büyüdüğünü düşünüyorsun. Ha, tamam, bu çok iyi. Haber toplamak da bitti. Ve siz ikiniz bu geceyi odanızda geçireceksiniz.
İşte bu harika oldu Millie. Senin sayende kutlamaya veda ediyoruz.
Hadi artık gidin.
Hadi çektiğimiz fotoğraflara bir bak. Gerçekten de çok güzeller.
Bir şey mi oldu Millie?
Biri onun oyuncak ayısını çalmış.
Bunu o büyük aptal çocuklardan birinin yaptığına eminim.
Millie, haklısın. Şuraya bak. Bu Sisi'nin odasının fotoğrafı.
Bu da benim oyuncak ayım. Yastığın arkasına saklanmış, inanılır gibi değil.
Bu olacak şey değil. Demek o da oyuncak ayıyla oynuyormuş ha.
Hadi benimle gelin. Gidip Sisi'yi bulalım.
Jim odamıza gitmemizi söylemişti. Başımız derde girebilir.
Siz odanıza gidin. Ben ilgilenirim.
Aa.
Ah, ah.
<laughs>
Yine neler oluyor? Kim var orada? Ortaya çık. Aa! Çok dikkatli ol çünkü siyah kuşağım var. Aa! Aa! Aa!
Hı? Hmm. Hmm.
Emin misin Jim? Gerçekten de sana o mu saldırdı? Bundan uzaylıların sorumlu olduklarını mı söylüyorsun? Bence polis çağırmasak çok daha iyi olur, değil mi Jim?
Sisi'nin başına gelenler sizce de son derece tuhaf değil mi?
Kısa devre olmuş. Kısa devreden başka ne olabilir ki zaten?
Seninle aynı fikirde olduğumu söyleyemeyeceğim dostum.
Her neyse. Çok dikkatli olalım çünkü yerin kulağı vardır. Ah neyse. Benim hemen gidip akşam için hazırlanmam gerekiyor. Ah, böyle özel günlerde herkes bir tuhaf oluyor.
Şikayet etme. Hadi gidip biraz uyumayı dene. Sonra da duş yaparsın ama sakın kötü kokulu odun yanında uyuma.
Hı hı. Sonra görüşürüz.
Ot, sen bir şey mi arıyorsun?
Aa, şey, yok hayır, ben sadece Jim'in başına gelenleri duydum da kimin saldırdığı belli mi?
Hmm, hayır, şimdilik jimnastik hocamız biraz dinlenecek.
Aa,
Zana oyuncak ayının içinde mi?
evet, bundan eminim.
Hiç beklemediğimiz anlarda karşımıza çıkıyor.
Tamam çocuklar, kim gidiyor kim kalıyor?
Bunu tek başımıza yapamayız. Yumi olmadan çok tehlikeli. Onunla birlikte gitmezseniz yerini asla bulamazsınız.
Ben gönüllüyüm.
Az önce ne söyledim?
Senin başka bir fikrin var mı? İki tane kaza oldu. Okulu korumasız bırakamayız. Zamanında harekete geçmezsek başka kazalar da olabilir, değil mi?
Ot haklı. Siz gidin, ben kalıyorum. İpucu bulursam size haber veririm. Hadi gidin ve benden de selam söyleyin.
Hı hı.
Aelita, Aelita, Aelita ben Jeremy. Beni duyuyor musun?
Merhaba.
Zeyna'nın saldırıya geçtiğini düşünüyoruz. Sen bir şey fark ettin mi?
Hayır, hiçbir şey. Ama yakından göz atabiliriz.
Aelita, Odd'u gönderdim. Tek başına geliyor. Ulvi okulda kaldı ve çevredeki virüsleri kontrol ediyor. Od gitmeye hazır. Orada durum nasıl?
Görünüşe göre bir sorun var. Büyük bir sorun.
Hazırlan Od. Tarayıcı. Sanallaştırma.
Jeremy, durum çok kötü. Ayı okulun dışına çıkmış.
Eğer Zana'nın kontrolü altındaysa son derece acımasız olmuştur. Çevresindeki her şeye saldırır. Özellikle de ölümlü düşmanlarına. Yani senin gibi.
Ha?
Ah, Yumi!
Görüyor musun? Zana'nın kulesi harekete geçmiş, fazla uzakta olamaz.
Evet, e, şu anda aşağıda değil.
Belki de bu civarda bir yerdedir.
Hmm. Aa, artık çok geç. Karşılama komitesi geliyor.
Aa!
Aa.
Od, Aelita'yı iyi koru.
Cevap ver lütfen.
Od, neler oluyor?
Aa, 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 aa. Lazer okları.
Aa! Ha, ah, hayır! Aa!
Od, on hayat puanı daha kaybettin.
Gerçekten mi? Aa, ha, ah, ah.
O fazla şansın kalmadı sanırım. Aa!
Aa, aa, aa.
Ori, biraz dikkat et.
Bağışla. Annen baban evde mi?
Hayır, dışarıdalar.
Tamam. Hadi, burada kalamayız.
Bana neler olduğunu anlatır mısın?
Hiç zamanımız yok. Gel buraya.
Ah, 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 ah.
Ot, dikkatli ol. Sadece on beş hayat puanın kaldı.
Ah, lazer okları. Ah, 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 ah. Ah. Ah, ah.
Aa! Hayır! Aa! Aa! Aa!
Ah, ah. Ah, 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 ah. Ah. Aha. Seni bir saniye bile yalnız bırakamayacak mıyız?
Ah! Aa! Sanırım bir şey buldum.
Çabuk olun. Aa, bu taraf.
Jeremy, ben onu. Yumi yanımda. Hemen okula gidip herkesi uyaracağız. O da acele etmesini söyle. Burası gittikçe kötüleşiyor.
Ot, acele et. Oyuncak ayı çok öfkeli.
Tamam tamam.
Kule çok uzakta olamaz. Şimdi bir bakalım.
Ah. Ah.
Ah! Ha!
Hayır. Aa, hayır.
Aa!
Houston, burada bir sorun var.
Hop, hareketli kuleyi hala bulamamış.
Sen odaları kontrol et. Ben de jimnastik salonunu.
Hı hı.
Ah. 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 Hareketli kuleyi bulduk.
Güzel. Şimdi de onu hareketsiz hale getirelim. Hadi.
Tamam. Eski arkadaşıma merhaba demek için bana bir dakika ver lütfen.
Nezaketi bırak. Sadece elli hayat puanın kaldı. Seni vurmasına izin verme.
Ah.
Ah!
Hey Ulrich, kendine biraz özen göster. Son derece kötü görünüyorsun. Neyse, bu defalık boş verelim. Görüntüne daha sonra ilgileniriz. Hadi biraz eğlenmeyi dene. Çünkü perişan bir halim var.
Ulrich, <laughs> nasılsın? Hey, kız arkadaşın nerede? Gelecek defa sadece beni ara.
Evet, işte hepinizin beklediği an geldi. Bu yılın güzellik kraliçesi seçilecek. Herkes hazır mı?
Ah, benim gitmem gerekiyor. Bu benim zafer anım.
Aa, ay, ah, ah. Bu gerçekten de çok sıcak bir karşılama oldu. Aa! Aa!
Jeremy, artık onun dayanacak gücü kalmadı.
Hayır dayanır. Ot, hadi git ve şu hedefi vur artık.
İşte bu yılda bir kez daha en iyi dış görünüşe sahip olan, en çekici, en güzel, en alımlı, en şık kızı seçmenin zamanı geldi. Ve işte karşınızda ilk adayımız.
Durun!
Ha.
Şimdi beni dikkatle dinleyin. Buradan hemen çıkmanız gerekiyor. Burayı hemen boşaltmak zorundayız. Lütfen sakin olun. Şaka yapmıyorum, çok ciddiyim. Çünkü çok büyük bir oyuncak ayı bize saldırmak üzere çocuklar.
Bunu biliyordum. Onu ben de gördüm. O kocaman oyuncak ayıyı gördüm.
Yeter artık, susun, susun. Hepiniz geri zekalısınız. Ne yapmaya çalıştığını görmüyor musunuz? Bu bir tuzak çünkü bu yılda kraliçe olmamı engellemeye çalışıyorlar. Hadi buraya gel oyuncak ayı. King Kong bile olsan fark etmez.
Ot, ya şimdi ya da asla.
Aa! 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 Şimdi.
Hadi git Aelita. Şimdi sıra sende.
Aa! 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 Ori! Aa! Aa! Aa!
Ha? Ah.
Ori, iyi misin?
Evet, iyiyim.
Ah.
Geçmişe gitmeye hazır mısın Yumi?
Ori, şey acaba bu akşam benimle çıkar mısın?
Aa, çok sevinirim Mili. Saat sekizde görüşürüz.
Gerçekten mi?
Tabii ki. Bunun için bana kızmazsın, öyle değil mi Yumi?
Tabii ki hayır. Zaten ben de gizli bir hayranımla çıkacağım. Değil mi Odi?
Ne? Ama Ulrich, yoksa sen, sen bu küçük kızla mı çıkacaksın?
Tabii ki çıkacağım. Ama merak etme. Belki günün birinde beynini geliştirirsen o zaman seninle de çıkabilirim. <laughs>
Umarım bunu kaydetmişsindir Tamiya.
Tabii ki kaydettim. Hiç kaçırır mıyım?
Bu harika oldu.